Teşekkür ederim Sayın Başkan. Herkese e, iyi bir hafta sonu diliyorum. İyi bir toplantı oluyor. E, ben de Barış'ın dediği gibi baştan hemen söyleyeyim. Herkese koronasız günler, çünkü sayılar giderek artıyor. E, ben de cerrahi tedaviden bahsedeceğim. E, Terrible triad dediğimiz üçlü, korkunç üçlü dediğimiz yaralanma e, bildiğimiz üzere üç başlığı var. Bir kere bir yumuşak doku yaralanması var, dirseğin çıkığına yol açan ve iki tane de temel e, osöz lezyonumuz var. Yumuşak doku yaralanmalarına baktığımız zaman medial tarafta e, sadece medial kolateral ligamentinin anterior bandı değil, aynı zamanda fleksör pronator e, origo da e, kondilden ayrılıyor. Lateralde de yine aynı şekilde lateral ulnar kolateral ligament yaralanmasıyla beraber e, ekstensör supinatör e, origo ayrılıyor. Aynı zamanda bazı vakalarda anüler ligamentte de ciddi yaralanmalar görüyoruz ve, ve kapsülde de bu yaralanmaların olduğunu görüyoruz. Temel olarak lezyonlara baktığımız zaman aslında dirseğin e, primer ve sekonder neredeyse bütün stabilizatörlerinin yaralanmış olduğunu görüyoruz. Tek başına Terrible Triad'ın bir sınıflaması yok. Ee, ama radyus başının koronoidin sınıflamaları olduğunu biliyoruz. Murat çok güzel e, özetledi, çok güzel gösterdi. Biyomekanik olarak e, hangi problemin neye yol açtığını ve bu tür problemleri hem koronoid tarafta hem radyus başı tarafındaki sınıflamalarına göre ayrı ayrı değerlendirmemiz gerektiğimizi öğrendik. Ee, yine e, Mehmet'in söylediği, anlattığı konservatif tedavi ile ilgili endikasyonlar belirgin. Yani öyle bir redüksiyonunuz olacak ki e, dirsek oldukça stabil olacak. E, ama bu ne kadar mümkün olabilir? Bu kadar çok stabilizatör, yani dirseğin bütün primer sekonder stabilizatörlerin yaralandığı bir durumda e, tamamen stabilizasyonu konsantrik redükte edilmiş bir eklemle ne kadar sağlayabiliriz? Bunu çok iyi değerlendirmek lazım. Cerrahi e, endikasyonları e, saymamak, söyleyebilmek için aslında cerrahi dışı tedaviyi söylemek lazım. E, çok iyi bir redüksiyon e, sağlanmış konsantrik olarak ve radyolojik olarak ispatlanmış bir konsantrik redüksiyon üzerinden otuz dereceye kadar ekstansiyonda tamamen stabil kalan, hangi e, ön kol rotasyonda olursa olsun, yani e, çünkü pronasyondaki bir ekstansiyonla supinasyondaki ekstansiyon birbirine göre farklı stabilizasyon özellikleri gösterecektir. Bunu iyice vurgulamak lazım. Çünkü pronasyonda e, ekstansiyonunuza getirdiğiniz zaman dirseği e, bir posterolateral instabilite durumunda daha stabil olacaktır. Bunun aynısını supinasyon pozisyonunda da olmasını garantilemek lazım eğer e, konservatif tedavi uygulanacaksa. Dolayısıyla bunun e, sadece klinik olarak değerlendirilmesi değil, ya skopi kontrolündeki en doğrusu o aslında e, direkt grafiği yerine skopide e, dirseğin e, her iki planda hem frontal hem sagital plandaki stabilitesini e, stresleri uygulayarak yapmak lazım.
Eğer bu durumda en ufak bir e, dirsekte direkt bir instabilite görmesek bile, özellikle lateral grafide göreceğimiz veya A P grafideki eklem hattındaki bir asimetri görmemiz durumunda artık konservatif tedaviden klinik olarak dirseği biz e, stabil hissediyor olsak bile e, konservatif tedaviden bahsetmemek ve cerrahi tedaviye geçmek gerekiyor. Çünkü konservatif tedavi edilen bu özellikleri sağlayan e, vakalarda bile geç cerrahi ihtiyaçları vakaların dörtte birine kadar varacak oranda ortaya çıkabiliyor ki e, geç cerrahinin sonuçlarının çok iyi olmadığını biliyoruz ve bunlar da ciddi oranda artroz geliştiğini de biliyoruz. O yüzden konservatif tedavi uygulayacaksak demin söylediğim kriterlere çok sıkı sıkıya bağlı olmamız gerekiyor. E, cerrahi tedavi ne demek? Cerrahi tedavi e, klasik olarak bütün e, yapıların, yani bu stabilizasyonu oluşturan ve e, yaralanmaları nedeniyle instabilite oluşturan bütün patolojilerin giderilmesi gerekiyor. Demin de e, patolojinin e, komponentlerini saydığımız zaman bütün bunların hepsinin tamiri e, temel olarak söylenen şey. Ama e, günümüz pratiğinde baktığımız zaman aslında sıklıkla tamir ettiğimiz kısımlar radyüs başının fiksasyonu veya replasmanı, yani lateral taraftaki e, sekonder stabilizatörlerin e, rekonstrüksiyonu, bu ister biyolojik olsun ister prostetik olsun, koronoidin fiksasyonu gerekiyorsa lateral ulnar kolateral ligamanın mutlaka tamiri, e, bizim asıl e, öncelikli olarak hedeflediğimiz tamir edilmesi gereken yapılar cerrahi tedavi sırasında. Şimdi basitçe iki farklı açıdan, yani radyüs başından yola çıkarak ve biraz sonra da koronoidden yola çıkarak başka bir cerrahi yaklaşım açısından bir özellik olarak basit bir algoritma e, söylemeye çalışacağım. Ve bir kere kendimize soracağız e, ki patolojik anatomiyi anlamak çok e, önemli. Bu nedenle işin hani temel kısmına pek girmedim ben. Özellikle üç boyutlu B T oldukça önemli. E, ve bu direkt grafi ve üç boyutlu B T'ler sonrasında e, ve anestezi altındaki muayenemiz de yine çok önemli patolojiyi anlamak için. Bir kere birinci sorumuz, radyüs başını re- rekonstrükte edebilir miyim, edemez miyim? Bu bizim hem e, radyüs başına ne yapacağımızı hem de e, nasıl cerrahi sırasında e, yol izleyeceğimizi de bize söylüyor. Eğer radyüs başını rekonstrükte edebilirsek e, o zaman lateral insizyonla radyüs başını e, fiksasyonunu sağlarız. Lateral ulnar kolateral ligaman tamirini yaparız. Eğer e, radyüs başını rekonstrükte edemiyorsak tek başına lateral insizyonla e, hem koronoidi hem radyüs başını e, ve hem de lateral kolateral ulnar ligaman tamirini sağlama şansımız var. Eğer bu tamirler sağlandıktan sonra yine skopi kontrolünde baktığımızda dirsek instabilse veya konsantrik redüksiyon sağlayamamışsak o zaman e, Medial tarafta medial kolateral ligamanla ilgili işlemler yapma şansımız var. Buna rağmen hala e, şey sağlayamıyorsak konsantrik redüksiyonu e, veya konsantrik redüksiyon olsa bile e, dirsek stabil kalmıyorsa bizim istediğimiz kriterler dahilinde o zaman eksternal fiksatörlere geçme şansımız var. E, gözümüzün önünde olsa bile cerrahi sırasında mutlaka skopide değerlendirme, e, değerlendirme yapmamız lazım. Yani e, özellikle hem lateral hem A P grafide eklemin hem radyo e, ulnar hem de radyokapiteller eklemin tam olarak e, konsantrik bir şekilde redükte olduğundan emin olmamız gerekiyor ve dinamik olarak da e, fleksiyon ekstansiyon değerlendirmesi sırasında bu konsantrik redüksiyonun korunduğundan emin olmamız gerekiyor. E, belki sonda da söylenebilir ama yeri gelmişken söyleyeyim. Çünkü e, her zaman iyi redükte edilmiş bir sert dirsek, e, yani konsantrik redükte e, olmuş ama sertlik gelişmiş bir dirsek, konsantrik redükte olmayan, subluksasyonu olan, belli derecede instabilitesi olan bir dirsekten çok daha iyidir. Çözümü çok daha kolaydır. Cerrahi yaklaşım olarak elimizde neler var? Aslında e, buna özgü, e, üçlü yaralanmaya özgü bir e, özellikle önerilen bir cerrahi yaklaşım yok. Bizim alışık olduğumuz üzere global posterior yaklaşımla her iki tarafa hakim olmak mümkün. Bazı durumlarda e, çok global, özellikle e, üç yüz altmış derece yaralanmanın olduğu durumlarda öneriliyor. Ama çok sıklıkla uygulanan bir yöntem değil. Özellikle postoperatif rehabilitasyon açısından veya komplikasyonlar açısından biraz dezavantaj oluşturuyor global posterior yaklaşım. Bunun yerine sıklıkla demin söylediğim özellikler de dahil olmak üzere e, lateral e, insizyonları kullanıyoruz veya gerekli olduğu durumda da medial insizyonları kullanıyoruz. E, cerrahi yaklaşım seçimi açısından koronoide hedef aldığımız zaman, yani koronoide baktığımız zaman e, yine kısaca e, bahsedeceğim. E, bir cerrahi yaklaşım seçim algoritması oluşturabiliriz. Eğer koronoiddeki kırık tip bir bir kırıksa, yani bir e, tip kırığı ise, uçta ufak bir kırıksa izole lateral yaklaşımla e, bu kırığı e, yaklaşımla patolojinin tamirine başlayabiliriz. E, çünkü birazdan koronoid e, her zaman tespit edilmeli mi kısmında da yine baş, bahsedeceğim. E, çünkü tip bir kırıklar açısından, hatta bazı tip, tip iki kırıklar açısından belli özellikler yerine getirilmişse bunlara ulaşmamız çok gerekmiyor, biliyor. Ama eğer koronoidde anteromedial bir kırık varsa, yani O'Driscoll'ün tarif ettiği tip iki kırık, subtip tip iki kırık varsa zaten bunda buranın mutlaka tamir edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla hemen başlangıçta kombine dediğimiz e, lateral medial veya kombine e, posterior lateral ve anteromedial dediğimiz yaklaşımları e, seçmek mümkün.
Şimdi tek tek patolojiler üzerinden gidersek neler yapabiliriz, e, nereye kadar gidebiliriz? Bir kere demin de söylemeye çalıştım. E, tip bir iki yaralanmaların, koronoid yaralanmaların hepsini tamir etmek zorunda mıyız? Eğer radyus başı fiksasyonunu sağladık veya replasmanını yaptık ve e, lateral kolateral ligament tamiri ile dirsek stabil olduğunu düşünürsek veya stabilse o zaman bu fiksasyonu yapmamız gerekmiyor. Ee, burada şöyle bir soru akla gelebilir. Peki biz laterali yaptık artık e, keşke başkan, baştan yapsaydık çünkü artık koronoide lateralden ulaşamayacağız. Hiç sorun değil. Medialden bir insizyonla beraber e, yeni bir insizyonla beraber bir şey kaybetmeden koronoidin kırığının tespitini basitçe yapabiliriz ki e, özellikle cerrahi yaklaşımların e, karşılaştırıldığı bazı çalışmalarda kombine e, insizyonların daha iyi sonuçları olduğunu, daha erken rehabilitasyona izin verdiği ile ilgili sonuçlar da var. Ama tip üç kırığınız varsa, yani bazısı ilgilendiren bir kırığınız varsa veya demin de söylediğimiz e, sublime, sub, sublime tüberkülü içeren e, bir kırığınız varsa zaten bunu mutlaka tespit etmemiz gerekiyor. Fiksasyon için bir sürü yöntem var. E, basitçe K teli kullanılabilir, vida kullanılabilir. Bu e, parçanın büyüklüğüne veya koronoiddeki hem tipte hem e, anteromedial kısımda e, ki parçalanmanın derecesine bağlı olarak veya ortadaki filmde gördüğünüz gibi birçok e, telle tutturmak zorunda da kalabiliriz. Çok fazla parçalanmanın olduğu durumda veya plak vida da kullanabiliriz veya suture lasso dediğimiz teknikle de bunu yapmamız gerekebilir. Peki kapsül mutlaka tamir etmeli miyiz? Murat çok güzel gösterdi. Koronoid tiple kapsül arasında ve kapsülün e, footprintinin e, olduğu yer açısından bakıldığında e, kapsül oranım, yani iyi bir e, kemik e, rekonstrüksiyonu yapılmış e, koronoid tarafta, yine radyus başında iyi bir rekonstrüksiyon yapılmış ve lateral olarak kollateral ligamentin iyi tamiri yapılmış durumlarda kapsül tamirinin e, çok da gerekmeyebileceğini söyleyen yazarlar var. Bunu e, sanıyorum klinik olarak değerlendirmek lazım. Yani eğer ki e, iyi bir bu üç, üç yaralanmanın üçünü de iyi tamir etmemişseniz zaten kapsülü tamir etmenizin çok da bir faydası olmayacak şeklinde de bu söylediğimi düşünmek mümkün. Radyus başı tarafına geldiğimiz zaman e, burada iki seçeneğimiz var. Üçüncü seçeneğimiz açıkçası yok. Yani e, rezeksiyon yok. Çünkü rezeksiyon yaptığınız zaman e, medial taraftaki yaralanmayla beraber lateral taraftaki yüksekliği koruyamadığınız zaman biliyorsunuz radyus başı e, sekonder bir stabilizatör valgus stresine karşı yüksekliği koruyamadığınız zaman M C L'i tamir etseniz bile Sekonder stabilizatörünüz olmadığı zaman postoperatif instabiliteler, subluksasyonlar yaşama şansınız var. Bu nedenle iki seçenek üzerinde durmak lazım. Yani nasıl olsa ben bunu e, eksize ederim diye düşünmemek lazım. E, replasman veya fiksasyon. Şimdi hangisini seçmeli? Bir kere teknik olarak mümkün olup olmadığıyla önce başlamak lazım. Yani Mason tip üç dediğimiz üç parça ve üzerindeki kırıklarda rekonstrüksiyon çok mümkün değilse, parçalanma çok fazlaysa, impaksiyon özellikle çok fazla veya boyun kırığı e, özellikle eşlik ediyorsa o zaman fiksasyonla çok fazla uğraşmadan direkt replase etmek lazım. Ama her ikisinin de mümkün olduğu durumlarda, yani e, fiksasyon da mümkün veya replasman da yapma şansımız olduğu durumlarda ne yapmak lazım? Burada iki e, düşünce var. Bir kere e, klinik olarak bakıldığında replasmanların sonuçları e, erken postoperatif dönemde fiksasyonlara göre biraz daha iyi gözüküyor. Daha iyi stabilite, daha fazla hareket genişliği e, sağlandığıyla ilgili. Ama şunu hiç unutmamak lazım. E, bu hasta grubumuz bizim oldukça genç bir hasta grubu ve radyus başı protezlerinin uzun dönem sonuçlarında biliyorsunuz e, kapitellumda e, aşınma en büyük sorunlardan bir tanesi. Hala daha günümüzde uzun dönemde radyus başı protezlerinin e, nereye varacağını bilmek çok mümkün değil. Bu nedenle e, genel yaklaşım olarak e, kural değil ama e, özellikle genç hastalarda fiksasyon eğer mümkünse fiksasyonu seçmek şeklinde bir yaklaşım olmalı. E, dikkat ederseniz koronoidle başladık, radyusla devam ediyoruz. Yani lateral bir insizyon kullandığımızı düşündüğümüzde aslında bizden uzaktan yakına doğru geliyoruz. Yani bunu derinden yüzeye şeklinde zaten tanımlanıyor. E, bir sonraki step koronoidi yaptık, radyus başını yaptık veya koronoide dokunmadık. Demek ki dediğim özellikler doğrultusunda. E, lateral kolateral ligamanın e, çok iyi bir tespitinin yapılması, özellikle hem stabilitenin sağlanmasında hem de ameliyat sonrası dönemde erken hareketin başlanabilmesi açısından en önemli kriterlerden bir tanesi. Burada tabii sadece lateral ulnar kolateral ligamanın tamirinden değil, aynı zamanda ekstansör supinatör e, origo'dan da e, bahsetmemiz lazım. E, bunun tamiri için genellikle biliyoruz, biliyoruz ki epikondilden ayrılma şeklinde olabiliyor ama bazen bipolar da olabiliyor. Yani e, supinatör crest'ten, distalden de e, insersiyosundan da ayrılabiliyor. Şey çok nadir. Yani e, orta seviyeden oluşan yırtıklar oldukça nadir. E, genellikle de bizim lateral ulnar kolateral ligamanı e, Dirsek e, ekleminin rotasyon merkezinde olmak üzere e, lateral kondile e, trans, şey, tamirini yapmamız gerekiyor. Burada kullanmamız gereken iki yöntem olabilir. E, transosseöz açılan deliklerden tamir yapabiliriz ve ankorda kullanabiliriz. Her ne kadar çok karşılaşması, karşılaştırılması ile ilgili bir çalışma ben bilmiyorum en azından ama biz ankorla ilgili yapılan e, tamirlerde e, e, çalışmıştık ve e, bir kapalı S E K E K toplantısında sunmuştuk. Oldukça tatminkar sonuçları ankorla elde etmiştik ama transosseöz e, yak, e, tamirle bir karşılaştırma elimizde yok. Ama her ikisi de uygulanabilir. Birinin diğerine bir üstünlüğü yok. Mutlaka emilmeyen sütürleri kullanmamız gerekiyor. Güçlü sütürler kullanmamız gerekiyor. Yine e, geç dönemde e, bu bölgedeki tamiri kaybetmemek ve erken harekete izin verebilmek için. Bir diğer önemli özellik tabii dokunun sütür tarafından nasıl tutulacağı da çok önemli. Yani basit e, geç, sütür geçiş şeklinde değil, aşağı sağda gördüğünüz gibi sadece e, lateral kollateral için değil, aynı zamanda e, ekstensör supinatör e, origo açısından da Krakow şeklinde dokunun çok güçlü bir şekilde tutulması ve e, tamir edilmesi gerekiyor. Bu da yine erken hareket açısından oldukça önemli. Peki gelelim e, medial kollateral ligament tamirine. E, eğer diğer komponentlerin tamirini yaptık, yani üç e, ana e, komponentimizin tamirini yaptık. Dirseği muayene ettik. Skopi altında demek ki dediğim özelliklerle muayene ettik ve dirseğin stabil olduğunu gördük. E, ve e, bu böyle bir durumda medial kollateral ligamanın tamir edilmesine gerek yok. Ancak eğer instabilite söz konusu veya konsentrik redüksiyonla ilgili sıkıntımız varsa hareket açısında dinamik olarak o zaman medial kollateral ligamanı da tamir etmekte fayda var. Ama e, her ne kadar instabilite sağlam, instabilite görmedik, stabil bir e, ve uyumlu bir e, dirsek gördük. E, yine sevgili Murat e, ve ekibinin e, bir çalışmasında e, her ne kadar gerek yok desek bile bunlar tamir edildiği zaman e, medial taraftaki özellikle kalsifikasyon e, ki bunun sebep olduğu ulnar sinir problemlerinin daha az olduğunu, daha iyi bir kaliteli bir rehabilitasyon olabileceğini kendileri yaptıkları çalışmada e, öneriyorlar, söylüyorlar. Bu açıdan da değerlendirilebilir. Basitçe ulnar sinirden de bahsedeyim. Ulnar sinir medial tarafta e, rutin olarak gevşetilmesi veya transpozisyonu önerilmiyor. Ancak bunu e, rutin olarak yapan e, ekipler de var. Çünkü üçlü yaralanma sonrasında e, Vakaların önemli bir kısmında ulnar sinir semptomlarını e, oluşabileceğiyle ilgili özellikle Mayo Clinic'ten O'Driscoll ve ekibinin e, bir önerisi var. Her vakada transpozisyon yapılmasa bile e, gevşet, in situ gevşetilmesi öneriliyor. Özellikle bu medial tarafta e, oluşabilecek kalsifikasyonlar veya iyileşme e, dokuları nedeniyle e, ulnar sinirin e, baskı altında kalabileceğini belirterek. Peki eksternal fiksatör, her şeyi yaptık. E, koronoidi güzel fikse ettik. Radyus başı çok güzel. Lateral ulnar kolateral ligaman e, tamirimiz çok iyi. M C L'i de tamir ettik ama hala daha hareket arkı boyunca, yani otuz derece ekstansiyona gelene kadar dirsek e, çok konsantrik değil. Ya instabil ya da konsantrik kalmıyor. Subluksasyon gelişiyor. O zaman e, son bir çare olarak eksternal fiksatör ekleyebiliriz. Bu statik olabilir, dinamik olabilir. E, mutlaka dinamik olacak diye bir özellik yok. Burada e, fiksatör sürelerini iyi hesaplamak lazım. Yine başta söylediğim e, statik fiksatörler açısından söylediğim, yani iyi redükte edilmiş, konsantrik redükte ama sertlik gelişmiş bir dirsek, subluksasyon olan veya instabil olan bir dirsekten her zaman daha iyidir. Çözümü daha kolaydır gelecek açısından. Dolayısıyla burada statik e, fiksatörlerde çekinmemek gerekiyor. Dinamik fiksatörlerde hemen hareket başlama şansımız var daha, ve daha uzun tutma şansımız var ama statik fiksatörleri üç haftadan daha fazla tutmamakta sertlik engellenmesi açısından fayda var. Peki cerrahi sonrası rehabilitasyon e, nasıl olmalı? E, bu yine e, e, hasta ameliyathaneden doksan derece e, dirsek fleksiyonda ve ön kol pronasyondayken posteriordan yerleştirilen bir atelle çıkmalı. Peki bu atelin süresi ne kadar olmalı ki bu bizim aynı zamanda rehabilitasyona ne zaman başlayacağımızı belirleyecek. Bu bizim intraop değerlendirmemiz açısından çok önemli. Her ne kadar e, bahsettiğim radyolojik olarak da kanıtlanmış kriterler olmasına rağmen yine bizim e, kendi öngörümüz doku kalitesi, e, tamir ettiğimiz lateral ulnar kolateral ligamanın gövdesinin kalitesi, yine e, çok parçalı bir koronoid tespiti sonrası oradaki küçük fragmanlara stabiliteye ne kadar güveneceğiz veya radyus başına ne kadar güveneceğiz eğer fiksasyon yapmışsak. Bu gibi e, kriterler üzerinden bakıldığında yine bize kalmış bir şekilde bir ile on gün arasında bu ateli tutma şansımız var. Tabii ki çok iyi bir ödem kontrolü, e, inflamasyon kontrolü, ağrı kontrolü oldukça önemli ama iyi bir, kaliteli bir e, stabilizasyon şansımız var. Dokularımız çok iyi, kemiğimiz çok kötü değil. O zaman hemen ertesi gün e, atelden çıkartıp e, hemen aktif asiste e, Range egzersizlerine başlamamız lazım. Mehmet'in de söylediği gibi burada sadece dinamik, e, stabil, statik stabilizatörlerden bahsetmiyoruz. E, yine keza o bahsettiğim ekstansör, supinatör origonun çok iyi tamirini de burada yine buna katmak lazım. Dirseğin aktif hareketi sırasında, yani dirsek çevresindeki kasların aktif kasılmasının da e, stabilizasyonu önemli e, faydası var. Dinamik stabiliteye önemli faydası var. Bu nedenle mutlaka aktif olmalı. Bir diğer özellik olarak da eğer hasta aktif çalışmıyorsa aslında dirseği pasif çalıştırmaya çalışmak ağrı kontrolü açısından, ki hepimiz bunu yaşıyoruz aslında. Hastalar dirsekle ilgili rehabilitasyonu çok e, tedirgin olabiliyorlar aslında e, ve ciddi kasılmayla bu bize karşılık gelebiliyor. Özellikle e, antagonist açısından aslında biz pasif dirseği zorladığımız zaman aslında dirence karşı egzersiz yapmış gibi oluyoruz. Hastanın olaya aktif katılması, katılması antagonistin gevşemesini sağladığı için mutlaka aktif asiste bu işin yapılmasında büyük fayda var. Ön kol rotasyonlarını yine konservatif tedavinin e, takibinde olduğu gibi öncelikle doksan derece fleksiyondayken supinasyon ve pronasyon çalıştırmamız gerekiyor. İlk dört haftada otuz derecenin ilerisinde ekstansiyonu da zorlamamak lazım. Sonrası e, aşağı yukarı konservatif e, tedavide açıklanan post e, rehabilitasyon protokolüyle aynı. Şimdi özetle şöyle baştan tek tek geçelim. Bir kere yine söyledik, üç boyutlu B T oldukça önemli. Çünkü patolojik anatomi iyi anlayamazsak e, zaten cerrahi yeterince kaliteli yapma şansımız yok. Bu nedenle bunu hiç atlamadan titiz bir şekilde üç boyutlu B T'yi mutlaka elimizde tutmamız gerekiyor ki bu sayede dirsekteki e, özellikle osseöz yaralanmayı üç yüz altmış derece e, üç boyutlu olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Mümkünse, ki Türkiye'de artık biliyorsunuz radyus başı açısından çok mümkün değil, e, protez bulmak çok kolay değil. E, tüm fiksasyon ve replasman seçeneklerinin elimizin altında olması çok önemli. Her ne kadar biz e, pre-op'ta çok iyi bir değerlendirme yapıp yaralanmalar açısından tiplendirmeleri yapmış olsak bile dirseği açtığımız anda karşımıza farklı şeyler çıkabileceğini akılda tutmak lazım. Bu nedenle opsiyonları elimizde tutmamız lazım. Demin söylediğim özellikle koronoiddeki yaralanmaya uygun olarak uygun cerrahi yaklaşımı seçmek lazım ki böylece e, patolojiye kolay bir şekilde, güvenli bir şekilde ulaşıp e, güvenli bir cerrahiyle beraber kaliteli bir tespit yapma şansımız veya tamir yapma şansımız olsun. Bunlar sinir demin anlattım. E, derinden yüzeye doğru, yani önce koronayı, yani bizden uzaktakinden e, yakına doğru, özellikle sadece tek lateral insizyon kullanıyorsak radyus başını tamir edelim ama eğer gerekliyse, replasman gerekiyorsa bu sefer de metalik protez seçmemiz e, oldukça önemli. Eğer e, lateral tarafı bitirdik, derinden E, yüzeye doğru bütün işleri bitirdik ama eğer otuz kırk beş derece ekstansiyona geldiğinde dirsek instabil ise M C L'i tamir etmekte fayda var. Eğer hala instabilse demin söylediğimiz gibi eksternal fiksatör koymakta fayda var. Ee, eklem uyumunu ve stabilitesini mutlaka skopi ile dinamik olarak değerlendiriyoruz. Yani sadece doksan derece fleksiyonda lateral bir kes, e, planda e, dirseğe bakıp evet bu iyi konsantrik redükse değil. Bizim postoperatif rehabilitasyonda hedeflediğimiz hareket arkına, yani otuz derece ekstansiyona kadar fleksiyonda herhangi bir kısıtlama olmadan bu hareket arkına kadar e, lateral planda mutlaka e, dirseğin konsantrik olduğunu görmemiz gerekiyor. Yine A P planda da e, stres testlerinde e, eklemin simetrik olduğunu iyice görmemiz gerekiyor. Ama eğer bunlar yoksa, yani bu dediğim özelliklerde sorun varsa beşinci adıma geri dönmek lazım. Yani tek tek her bir e, sağladığımız tamiri veya fiksasyonu gözden geçirmemiz gerekiyor. Ve post-op rehabilitasyon açısından da yine Murat'ın söylediği gibi dirseği varus stresinden koruyarak erken, mümkün olduğu kadar erken e, aktif asiste ROM'a başlamamız gerekiyor. Çok teşekkür ederim ilginize. Herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. Tekrar selamlar.